38'ine de bilmiyorum deseydi, şu cemaatin hepsi kapıdan çıkarken ne müçtehidi be derdiniz. Demez miydiniz? Çünkü sizin standardınız o seviyede. Şimdi adam diyor ki bana ne sorarsanız sorun. Böyle bir hocalık var mı ya? Meşhur birisi, ismini söylemeyeyim. Çok meşhur. Millet onu evliya zannediyor. Buraya oda kurmuş, kapıya da yazmış. Burada soru sorulmaz, herkesin sorusuna cevap verilir. Kapıya yazmış bunu. Tabelaya bak. Baytar nasıl tabela takıyor mesela, baytar gibi. O da büyük alim yani. Son devrin büyük alimleri. Bütün hepiniz evliya zannediyorsunuz. Kapıya yazmış ki burada kimseye soru sorulmaz. Ne sorursan cevabı var. Allah. Efendi baba bunu duymuş, Ali Haydar Efendi. Böyle hoca var mı demiş ya. İskilipli Atıf Efendi de arkadaşıydı onun. Almış onu. Hadi gidelim şuna bir soru soralım diye. Gitmişler, kapıyı açmışlar. Buyurun gelin, gelmişler. Bir soru sormuşlar. Bunda cevap yok. Efendi baba sinirliydi biraz. Ne taktın demiş o kapıya o yazıyı? Çekin aşağı. İn aşağı demiş. Ali Haydar Efendi bu. Takmaz kimseyi yani. Padişahın yakasına yapışır. O zamanki büyük bir alimden bahsediyoruz. İsmini söylesek kafanız uçar. E şimdi yani burada soru sorulmaz, her şeye cevap verilir. Var mı böyle bir hocalık? Bana ne sorarsanız sorun. Var mı böyle bir yiğitlik? Öyle bir şey yok ya. Muhittin Arabi olsan bir balık tutturur seni. Ne yaptı Yunus balığı? Yarışırken gemiyle Muhittin Arabi de ona bakıyor. Ey gidi balığa dedi. Bana hava mı atıyorsun dedi. Okyanusta böyle yüzebiliyorsun dedi be. Benim içimde bir okyanus var dedi. Senin okyanusun onda damla kalır. Balık da dedi ki sen ne konuşuyorsun be? Ne oldu? Bir fetva sorayım o zaman dedi. Buyur dedi. Boşanan dedi 3 ay iddet bekliyor. Kocası ölen dedi 4 ay 10 gün bekliyor. Kocası domuza dönen ne kadar bekleyecek dedi. Muhittin Arabi dedi böyle bir şey yok ya. Var tabi de. Yani o anda cevabı hazır. Değil. Ne olacaksın şimdi? Balık seni tutturdu. Yani ben her şeyi biliyorum diye bir hocalık yok. Bana sorun. Ha bilemezsem ben bırakıyorum bu hocalığı deyip de sarığı çıkartmakla bırakılmıyor ki. Hocalığın standardı şudur. Müçtehit ne demek biliyor musun? Müçtehit ne demek biliyor musun? Müçtehit şu demek. Ayetten, hadisten bir mesele hakkındaki fetvayı çıkarma yeteneğine, ilmine, kabiliyetine, vasfına sahip. Anladınız mı şimdi? İmam-ı Azam neydi? Müçtehit. Ne demek müçtehit? Kimsenin bilmediği bir fetvayı Şu ayete, şu hadise dayanarak şu helaldir veya şu haramdır yetkisine sahip o. Ama tabi dayanağı neresidir? Kitap, sünnet, icma, kıyas tabi. Dört tane edille-i şeriye. Şeriatın delili kaç? Dört. İlla Kur'an değil. Bak illa da Kur'an diye takılanlar kafayı yerler. İlla da Kur'an diye takılmayacaksın. Kur'an'ın peşinde ne geliyor? Sünnet. Ütitül Kur'an ve minel hikmeti misli. Bana Kur'an verildi, iki katı da sünnet verildi. Hadis Kur'an'dan çok daha fazla. Hadis de Kur'an kadar delil. Kur'an'ın manasının izahı nerede? Hadiste. Hadis-i şerifler olmasa Kur'an'ı kimse anlama yetkisine sahip değil. Ebu Bekir Sıddık olsa, Hazreti Ömer olsa Resulullah'ın hadisiyle tefsir yapabilir. Kafadan yapamaz. Onun için hadisi devre dışı bırakanlar sapıktırlar. Şimdi adam İsa Aleyhisselam'ın ineceği yine tartışılıyor bu hafta. İnmeyecek diyor. İlahiyat profesörleri çıkmış. Allah Allah. Ya diyor Buhari'de hadis var diyor. Ya kardeşim diyor Buhari'ye iftira etme diyor. Ulan Buhari'ye kim iftira ediyor? Seyenzülü fîkûm ibnü Meryem hakeme muksidan. Meryem'in oğlu inecek diyor. Feksiras salib haçı kıracak, domuzu gebertecek. Bütün insanları İslam'da birleştirecek. Bu da bu sefer diyor ki bunu diyor misyonerler çıkarttı bu hadisleri diyor. Ulan 1400 sene evvel misyoner nerede vardı ya? Buhari'nin misyonerlerle ne alakası var ya? O da diyor misyonerler çıkarttı bu hadisi. <laughs> Anladık da bu hadis 1000 sene evvel yazılanda da var. 1200 sene evvel yazılanda da var. Yani Buhari 1200 senelik kitap yani. El yazmasında var bunu. Sonradan baskıya mı kattı bunu misyonerler ya? Ne alakası var? Buhari'sinde var, Müslim'inde var, hepsinde var. Ha dinler arası diyalog. Karşıyız. Tabii ki öyle şey olur mu? Kimisi sapıtmış. O sapıtanlar da diyor ki şimdi nasıl olsa İsa Aleyhisselam inecek ya diyor. O zaman şimdiden onlarla birleşelim, Hristiyan olalım diyor. Allah Allah. Böyle diyalog olur mu ya? Ey Hristiyanlar diyor. Nasıl olsa İsa Aleyhisselam inince siz de Müslüman olacaksınız. Biz de ne yapalım? Sen biraz yanaş, ben biraz yanaşayım diyor. Ortada bir din çıkaralım, uydurup bir şey olsun diyor. Ya böyle bir diyaloğa biz karşıyız. Papazlarla, hahamlarla oturalım da çözüm üretelim. Neye çözüm üreteceğiz ya? İslam hak meydandadır. Gelsin inansın. Onun dini batıl, yanlıştadır. İsa Aleyhisselam onlardan uzak. E şimdi bunlar İsa Aleyhisselam inecek derken sapıttı gitti. Nereye? Madem öyle Hristiyanlarla diyalog yapalım. Nasıl olsa İsa Aleyhisselam gelmek üzere diyor. Bak şimdi. İsa Aleyhisselam gelmek üzere de bizim dinimiz üzere geliyor hoş. Onlarınki üzere değil ki. Onlar batılda. Peki bu taraf ne yapıyor? Bu taraf da diyor ki biz dinler arası diyaloğa karşıyız. Kabul, biz de karşıyız. Ama diyorum İsa Aleyhisselam inecek. Buhari'de hadis var. Yok, inmeyecek diyor. Ya nasıl inmeyecek? Bu kadar hadis boşuna mı söylüyor? Peygamber ne bilir diyor ya.
Profesör ilahiyatta kaç tane profesör. Ne bilir peygamber diyor, Kur'an'da olması lazım. Kur'an'da yoksa yok diyor. Ya nerede Kur'an'da yoksa yok? Kur'an'da yoksa yok diye bir şey var mı? Ve mâ tâkumur rasûl fehudû. Peygamberimin verdiğini alın diyor Kur'an. İn huve illâ vahiyyun. Konuştuğu vahiydir diyor Kur'an. Sen nasıl dersin ki Kur'an'da yoksa yok? İşte bunlar da ilahiyat. Allah'a ne kadar hamd edelim, Allah bizi ehli sünnet yaptı. Yoğurdum ekşi diyen yok, herkese ehli sünnetim diyor ama bak o nasıl yamuldu gitti Hristiyanların tarafına, bak bu nasıl yamuldu hadisleri inkar ediyor. Ha, biz ne yapıyoruz? Efendim, tabii ki kafirlerle diyaloğu reddediyoruz ama ayete, hadise, icma, kıyasa iman ediyoruz. Şimdi kitap, sünnet, icma, kıyas. 4 tane delilimiz var. Bu 4 tane delilden ben bir fetva çıkarabilir miyim? Çıkaramam. Kim çıkarabilir? İmam-ı Azam çıkarabilir, İmam Ebu Yusuf çıkarabilir, İmam Züfer çıkarabilir, İmam Şafii çıkarabilir, İmam Ahmed bin Hanbel, İmam Malik. Ben çıkaramam. O zaman müçtehit olmanın ölçüsü çok farklı, çok uzun. Şimdi anlatamayız. Peki hoca olmanın standardı ne? Onu konuşuyoruz. Hoca olmanın standardı da bu müçtehitlerin çıkarttığı fetvaları kendi çıkartmayacak. Çıkarttığı fetvayı araştırıp, bulup, okuyup, anlayıp sana anlatabilecek. Tefsirden anlayabilecek. Hadisten mana verebilecek. Fıkıhtan haberdar olacak. Hepsi kafasında olması şart değil. Seninle benim farkım ne şimdi? Ha sen de açarsın bir meal Türkçe İbn Kesir'in tefsirini, oradan tefsirini, hadisleri okursun Türkçe. Öyle mi? Benim farkım ne? Ben de açarım İbn Kesir'i, Arapçasından manayı veririm. Farkımız var mı? Var. Nasıl var? Belki o İbn Kesir'i tercüme eden adam yanlış tercüme etti, karıştırdı. Sen orada o naneyi yutarsın işte. Ben ne yapmam? Yutmam. Ne derim? Arapçası bu değil, mana bu değil, bu tercümeyi yapan yanlış yapmıştır derim. Var mı farkımız şimdi? Ha, yoksa herkes Türkçe kitapları açar, hocaya lüzum yok der. Var mı hocaya lüzum? Var. Hocasız din olmaz. Ulema ümmeti kenbiya ben İsrail. Ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Eğer peygamberden sonra, Resulullah'tan sonra peygamber gelseydi, Efendi Hazretlerimiz gibi insanlar şu anda neydiler? Peygamberdiler. İsrailoğullarında gelseydi, bu zamanda boşluk var. O zaman da peygamber geliyordu devamlı. Ama madem ki Resulullah'tan sonra peygamber gelmeyecek, o zaman kim geliyor? Efendi Hazretleri gibi mürşitler, alimler, veliler geliyor. Bunlarla dinimiz elhamdülillah tecdid ediyor, tazeleniyor ve bize ulaşıyor.
Farkı var. Ama eğer Kur'an'ı açtığın zaman bir adam Arapçadan mana veremiyorsa, bir hadisi şerifi açtığın zaman, bak ezberleme şartı getirmiyorum. Ama ben diyorum ki o zaman açıyoruz burayı. Gel. Anla burayı. Eğer şu açtığım kitapta, bak elimde kitap var. İşa. Şu kitabı açıp da buradan mana veremiyorsa, bu adama hoca denir mi? Denmez. Ama adam Türkçelerden yutmuş. Belki benden fazla biliyor bir konuyu. Ama vasıf ne? Ayetten, hadisten, fıkıhtan, akaidden, tasavvuftan ilk kaynaklarına inerek manayı verebilecek. Ezberlemiş olmayabilir. Ama bu manayı burada veremeyene sen hoca dediğin zaman yanlış oluyor. O zaman iki ayet bilene hoca dersin. İki ezber yapana hafız dersin. Bu literatürler, standartlar karışır. Karışınca da ümmet karışır. Kim kime fetva soracağını ayırt edemez. Herkes helal der, haram der, din elden gider. Onun için hocadır. Hocadır ama ayetten, hadisten mana da verir. Arapçası da var, çok güzel. Ama ehli sünnetten çıkmıştır. Var mı böyle? Var, ilahiyatta böyle hocalar var. Güzel alimdir. Her türlü manayı verir. Açtın mı senden benden iyi lügatı bilir. Ama sapıtmıştır. Nasıl sapıtmıştır? Bak sapıtmıştırın ölçüsü var. Adam diyor ki İmam-ı Azam kimmiş? Adam diyor ki beni fıkıh bağlamaz. Adam diyor ki ben hadisin ister alırım istemediğimi almam. Ha bu adam istediği kadar hoca olsa bu adama uyulur mu? Olmaz. Çünkü bizi Kur'an da bağlar, hadis de bağlar, fıkıh da bağlar, akaid de bağlar, tasavvuf da bağlar bizi. Biz